Ee, ilk önce Tekirdağ'da bir sefer daha yapalım. Ondan sonra ilk önce Çorlu istedi. Yok, Saray istedi.
Kaç kişi durdurdu benim akşam.
Evet, tamam.
Belediye olarak mı istiyor?
Salonda çok halk olarak istiyor.
Şarkıdan Mali Müşavir arkadaşlarla görüştüm de oradan böyle bir talep var.
Ama Oraya
size var, var, kültür merkezi var.
Ticaret odası da var. Ticaret odasıyla da.
Kiminle?
Yok, ticaret odası seçimleri.
Biz buradan ayarlayalım birisiyle yani hep.
Onlar kendileri ayarlayacak.
Endişelenmeyin canım. Memur bey mesaisi bittikten sonra bir şeyler içmek için bara girmiş. Ama daha heyecanlı. <laughs> Ellerim titrer bir vaziyette bakmışım. Hatta memur beyin dediğine göre
İçmeyi de kes artık.
Sen onu bırak da anlat bakalım, polis ne dedi? Evet, meraktan çatlıyoruz, hadi anlat.
Memur bey anlattıklarından tatmin
Çekiliyor.
Ben bu akşam burada olan bazı olayları mı kaçırdım acaba?
Olacak gibi değil, değil mi?
Peki zavallı Henry çala çala telefondan arayıp duruyordu. Onu öldürmeye kalkmışım.
Kalkmış efendim. Kız kardeşi olduğunu hiç... Tuvalete girip girip paraları saymış. Peki kendini nasıl savundu?
Savunmadım ki.
Peki ne yaptı?
Suçumu kabul ettim. İnanamıyorum. yirmi beş bin pound'u teker teker sayacakmış. Ah, sen mi geldin Lili?
Lili değil, Lucy.
Tamam.
Sırası mı şimdi değil mi? Ben yola yola çıkamam. Şu herif benim arabamın içine etti.
Sözlerine dikkat et.
Lütfen susar mısın benim?
Araban çalışmıyor mu yani?
Çalışmasına çalışıyor da yürümüyor.
Bu kocanızın çantası değil mi Bay- Bayan Perkins?
Evet. Öyle galiba.
Fulham karakolundan mı?
Hayır efendim, Putney karakolundan.
Putney karakolundan mı?
Evet efendim, Dedektif Slater.
Dedektif Slater bize maalesef çok kötü haberler getirmiş. İşin içinden... Telefon çalıyor galiba. Alo.
Conta, conta, sokuyala mia borsa.
Kusura bakmayın ama söylediklerinizden hiçbir şey
Nisan ayında e, birkaç arkadaşımız tiyatro e, grubu kuralım mı, acaba bir şeyler çıkarabilir miyiz gibi e, bir oluşum içerisine girdiler. Mesleğimiz biraz e, sıkıcı, yorucu bir meslek. Muhasebeci denince işte e, işte saçları dökülmüş, e, devamlı bilgisayar başında insanlar, sıkıcı insanlar e, canlanıyordu. Biz acaba bunu da değiştirebilir miyiz? Hem oyun içerisinde hem oyun hazırlık çalışmalarında gerçekten inanılmaz bütün arkadaşlarımız işlerinden güçlerinden biraz feragat e, etmek zorunda kaldılar ama sonuçta e, Bizim beklediğimizden çok daha iyi bir iş ortaya çıktığını dışarıdan duyuyoruz. Kendimiz oynarken çok farkında olmasak da dışarıdan aldığımız tepkiler hep olumlu. Biz de şaşırdık. Yani biz bu işi başarabilir miyiz seviyesinden e, oyun bittikten sonraki alkışları e, duyunca e, gerçekten biz herhalde e, bu işi becerdik diye düşündük. Dışarıdan da hep olumlu tepkiler aldık. E, İnşallah e, hem e, izleyenlere e, keyif vermişizdir, hem de bizim arkamızda e, bu oluşumun sürekliliğinin sağlanması için destek veren kişiler ve e, Tekirdağ Serbest Muhasebeciler Mali Müşavirler Odası'nın e, yöneticilerini ve üyelerini mahcup etmemişizdir umarım. İnşallah e, bundan sonraki oyunlarda daha iyi performans sergilemeye çalışacağız.
yedi ay önce e, yaklaşık e, bu işe başladık. Sosyal Etkinlik Komitemiz bunu ilk e, söylediğinde ve bizi davet ettiğinde çok heyecanlandım. E, çünkü yoğun bir meslek e, grubuyuz. E, gerçekten ofislerimizin dışında da bir e, hobimiz yok. E, yaptığımız herhangi bir e, şey yok. E, çok heyecanlandım e, ama iyi ki de böyle bir işe girmişim. E, provalar bizi zorladı. E, evet, bir şeylerden fedakarlık etmek zorunda kaldık. Ama e, çok keyif aldık. E, bize, bize çok iyi geldi. E, bundan sonra da e, sanıyorum bu işten çok uzak kal- <laughs> kalmayacağım. E, ben e, tüm meslek gruplarına tavsiye ederim. E, mesleğimizin dışında da bir hayat var e, ve kişisel gelişimimiz için gerçekten e, bu tip faaliyetlerde bulunmak ne olursa olsun e, çok önemli. E, bir de ben çok iyi anılar biriktirdiğimizi düşünüyorum. E, ailemize ve çocuklarımıza da e, çok iyi e, şeyler bıraktık arkamızda ve bizden sonra bunları e, anacaklar diye düşünüyorum.